Hello, oh yeah, selam. Evet, bugün Minecraft yine oynayacağız. Ve bu bölümde bayağı bir koşacağım Minecraft'ta. Düz, düz koştum. Minecraft'ta düz koştum videosuna hoş geldiniz. Bunun için koordinatları takip edeceksiniz. Bakın koordinatlardan görebilirsiniz. Ee, şimdi dünyayı oluşturup geliyorum. Evet, dünya oluştu gördüğünüz gibi. Bakın burada sandığımı falan alıyorum onlara. Sandıktakileri alalım. Kazma iyidir, balta iyidir. Ondan sonra tabii ki de acıkacağımız için yemekleri alalım. Yemekleri alıyorum şimdi. Evet, yemekleri aldım. Şimdi eşyaları alayım böyle sandıktaki her şeyi alayım. Çoğu şeyi. Bunları toplayayım hemen. Evet, topladım geldim. Şimdi başlıyoruz. Gördüğünüz gibi koordinat iki yüz kırk üç, altmış üç, elli üç. Evet, gördüğünüz gibi bin blok yürüdüm. dört yüzden, e, iki yüzden mi dört yüzden mi ne bin dört yüze kadar geldim. bin blok ya da daha fazla yürüdüm. Bay bay.